Selamünaleyküm. Nazlıelişim'e hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar. Evet, şöyle çiçeklerimin yanında, dikenler tacımın yanında şöyle reçel tarifimle geldim. Şimdi tam mevsimi ham incir reçeli yaptım canlar. Aşamalar videonun içerisinde. Kestane gibi çok güzel oldu. Böyle her yerde bulunuyor. Mevsiminden dolayı şimdi böyle bütün videonun içerisinde aşamalarını bulacaksınız. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum kıymetli canlar. Hemen tarife geçelim. Evet canlar, incirleri böyle temizliyorum. Şu kısımlarını alıyorum. Bol bol yıkadım. Şu kısmını alıyorum. Şurayı düzleştiriyorum sadece. Sonrasındaki yapacağım işlemi de yine gösteriyorum. Bu temizlediklerime de şöyle kürdan batırıyorum. Şuradan çıkartıyorum. Şuradan batırıyorum, böyle çıkartıyorum. Yani bir kere delmek yeterli oluyor. Yalnız eldiven takacağım. Sütü çıkıyor ya, ellere çok fena yapışıyor canlar. Şöyle bir tane çıkartalım. Yani haşlayacağız bunu. Acı suyunun çıkması için, içerisine su girmesi için böyle bir deliyorum. Metal değil de kürdan batırıyorum. Böyle hepsini temizleyeyim. Sonrasında incirimi tartacağım. Kaç kilo geliyorsa ona göre de şekerini, suyunu koyacağım. Canlar, şunu da belirtmek isterim. Buradan çıkan şu süt var ya, bu süt eldeki sil gibi şeyler oluşur ya, sert sert. Onlara iyi geliyor ve yok ediyor. Biz denedik komşumda. Bu süt de elinize yapıştığında çok yapış yapış oluyor ve kolay kolay da çıkmıyor. Eldiven kullanalım. Diğer aşamalarda görüşeceğiz.
Canlar, şunu da belirtmek istedim tekrardan. Bu inciri asla kurt işlemiyor. Çünkü çok acı bir suyu var bunun. Biz haşlayarak o suyunu attıracağız. O yüzden de bunun bütün reçeli oluyor. Diğer incirleri şöyle bir tepesini açıp bakmadan normal yeme meyve olarak olan inciri tepesini açmadan reçel yapamazsınız. İçini görmeden. Çünkü onlar tatlı ve olgun oluşuyor ya, o zaman içine kurt işleme durumu oluyor. Bunlar da asla olmuyor çünkü içi sünger gibi. Şöyle göstermek isterim. Bir de acı suyu çıkıyor. Ellerimi bile böyle, nasıl böyle bir şey bu. Yani bu incirin gelişmemiş sünger gibi böyle bir puf hali bu. O yüzden acı suyu olduğu için kurt işlemiyor. Biz bunu haşlayarak deldik ya, haşlayarak da acı suyunu dışarı attıracağız. Bir iki defa haşlayacağım. Sonra şerbetle buluşturacağım. Şimdi incirleri haşlamaya koyuyorum. Eldiven yapışıyor elime. Böyle uçlarını deldik. Haşlayacağız. Şimdi kaynadıktan sonra bir 10 dakika kaynatacağım. Şimdi saate bakmıyorum. Soğuk suya koyuyorum rengini korusun diye. Soğuk suda kaynamaya başlayacak. Tam böyle kaynamaya başladığında şuradan kaynayınca da alt üst çevire çevire bir 10 dakika kaynatacağım. Yeşil suyunu, acı suyunu dışarıya versin diye. Sonrasında da soğuk suya koyacağım, şoklayacağım canlar. Diğer aşamada görüşeceğiz. Şimdi şöyle kaynarak çıktı canlar. Bakın. Şimdi 10 dakika kaynatacağım. Bu acı suyunu iyice verecek. Hiçbir şey koymuyorum. Tuz falan koymuyorum. Uçları delindiği için acı suyunu dışarıya verecek. Çevire çevire bunu hep haşlayacağım. Şimdi kabardı ya yukarı yukarı. Kaynattım 10 dakika, incirleri aldım. Birkaç defa şokladım soğuk suyla. Birkaç defa yıkadım bol bol. Tekrar bu 6. kez ki suyu. Şöyle dupduru olması gerekiyor. Şöyle suyunu dumduru yaptıktan sonra şimdi şu işlemi yapıyoruz. Şöyle deldik ya, deldiğimiz için içindeki suları böyle dışarıya çıkartıyoruz. Şimdi bu acı suyuyla beraberinde şöyle Bu son aşaması yıkama, ayıklama olayı bitmiş oluyor böyle. Böyle oluyor. Sonra şerbeti koyduğumuz zaman tekrardan yine aynı bu halini alacak. İçerisi şerbetle dolacak ya canlar. Tekrar ocağa koyarken yine çekeceğim. Canlar böyle haşlandı. Buhar var tabi. Hemen buradan alıp soğuk suyun içerisine atıyorum. Şoklama yapıyorum. Şöyle kevgirle alacağım da. Şöyle sararıyor. Kimisi yeşil kalıyor. Böyle. Burada da 5-6 defa yıkıyorum. Bekletiyorum soğuk suyun içerisinde. Sonra şerbetini yapacağız. Sıkma işlemi bitti. Şimdi altını yakıyorum. Burada bu kabla 3 tane geldi incirim. Bu kabla 3 tane su koyacağım. Şöyle 3 kilo şekerim var. Bu 3 kilo şekeri koyacağım. Eğer sizler daha az yapıyorsanız, 1 kilodan yapıyorsanız 1 kilodan bir bardak eksik şeker kullanın. Suyunuzu da 1 litre koyun. Şekerinizi bir bardak eksik koyun. Şimdi bu şekil. Bunun da 2 tane su daha koyacağım. Kaynamaya bırakacağım. Şerbet reçel kıvamı aldıktan sonra suyu kapatıp kavanozlara vakumlayacağız Allah'ın izniyle inşallah. Evet canlar. Şerbeti şu an kaynıyor ufak ufak. Geri şişti. Şerbeti alınca incirlerimiz bu şekil tekrardan. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok güzel. Rengi de böyle çok koyu da değil, yeşil gibi. Biraz güneş vuruyor benim eve. Böyle şimdi kıvamını bekleyeceğiz. Suyunun böyle güzel reçel kıvamı olacak. Kaynaya kaynaya. Reçelim kaynamaya devam ediyor. Şöyle şu kadar bir limon tuzu koyuyorum. Aroma sevenler tarçın ve karanfil koyabilir. Ben bunun tadını böyle sade seviyorum. O yüzden sade yapıyorum canlar. En sonunda bir yarım limon sıkacağım. Henüz reçel kıvamını almadı. Kaynamaya devam ediyor.
Evet, reçelimizin son aşaması. Benim reçel tam 4,5-5 saate yakın kaynadı. Böyle kıvamını zaten köpüklerinden anlıyorsunuz olduğunu. Suyu da bayağı azaldı. Böyle tabağa alıp baktım. Suyu reçel kıvamı aldığı için de altını söndüreceğim. Herkesin bu kadar uzun sürmeyecektir. Benim bayağı bir malzemem var burada. O yüzden siz 1 kilo inciriniz varsa 1 kilo şeker koyarsınız. Bir bardağını geri alırsınız. 5 bardak 6 bardak da su koyarsınız 1 kiloya. İncirlerin iyi pişmesi gerekiyor çünkü içerisine şerbetin girmesi gerekiyor. Uzun kaynaması gerekiyor. Suyunu ondan bol koyuyoruz. Diğer meyveler gibi olmuyor canlar. Bu acı suyu olduğu için içinde, acısı olduğu için, kendine has tadı olmadığı için şekerle tatlandırıyoruz. Bu şekil artık altını kapatıyorum. Sonrasında biraz soğuduktan sonra kavanozlayacağım, vakumlayacağım. Bu vakumlama işlemini çok sıcakken yaparsak küflenme oluyor kavanozla kapağın arasında. Biraz bekleteceğiz. Harı gidecek. Çok aşırı sıcaklığı. Ondan sonra istediğimiz kavanoza koyup ağzını kapatacağız. Reçelimin kıvamını böyle ayarlıyorum canlar. Bakın böyle. Biraz kalınlaşıp da kaşıktan böyle biraz koyu aktığında suyun içerisine koydum şöyle tabağa. Tavaya su aldım. İçerisine kaçmayacak şekilde şöyle dengeledim bunu. Böyle kalınlaştığı belli oluyor şöyle reçel kıvamı. Yani bu kıvam olduğu zaman biz bunu soğutana kadar da kaynamış oluyor. O zaman altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz birazcık. Evet, şimdi reçelimi vakumluyorum. Henüz kavanozlara dolduruyorum. Bakın böyle. Bu köpüklerini ben almıyorum. Böyle kavanozlarımı da ateşe tutuyorum. Yine de bir kokusu varsa elimden oldu bu şimdi yapışkan. Yine de bir kokusu varsa gidiyor. Şimdi şöyle kavanozlarıma dolduruyorum. Bakın o köpüğü böyle aşağı alıyorum ya. Suyuna karıştığı zaman köpükler kalmıyor canlar. Yani kötü bir şey değil. O şekerin köpüğü olduğu için. Bu çok güzel oldu.
Şu an gece dolduruyorum. Epey uğraştırdı. Zor, meşakkatli bir iş bu. Yani kavanozlarıma böyle çok sıcakken ağzını kapatmayacağım. Burada küflenme oluyor çünkü kapakla şişenin, reçelin arasında kalan boşlukta. O yüzden bunların biraz soğumasını bekleyeceğim hafiften. Sonrasında kapaklarını kapatacağım. Vakumlayacağım tabii ki. Yedikçe şişe şişe açacağım inşallah. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacaklara kolay gelsin.